Gel gel.
Evet arkadaşlar, parkta gezerken yaralı bir saksağan bulduk. Yakalayabilirsek, evet yakaladık.
Ay.
Alıp eve götüreceğiz.
Getirebilir miyim?
Ona bakacağız. Ha, kanadı sanırsam kanadı yaralanmış galiba, değil mi?
Galiba. Dur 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 dur.
Dur. Korkma, ısırmaz.
Lütfen korkma lütfen.
Saksağan bu, evet, kanadı yaralanmış.
Dur baba tutma lütfen. Canı acıyor.
Yok, bakıyorum ne, nesi var diye bakıyorum.
Baba veterinere götürebilir miyiz?
Yazık.
Lütfen.
Çok da güzelmiş.
Lütfen veterinere götürelim. Lütfen alalım.
Çok güzelmiş, çok. Dur bakalım. Dur.
Kaçtı.
Kaçırma, kaçırmayalım.
Tıklama dur. Hayır. Bana ver.
Yakaladık. Tamam, tut. Hadi gel arabaya götürelim.
Ya hayır baba veterinere götürelim lütfen. Çok yazık oldu.
Tabii ki ona bir çözüm bulacağız. Şimdi belediyenin veteriner kliniğine, kliniğine gidiyoruz arkadaşlar. Ee, inşallah e, orada hayvanı veterinere göstereceğiz. Yapılabilecek bir tedavi varsa onu yaptırmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, veterinerimize götürdük kuşumuzu.
Tamam ya.
Ee, şimdi eve götüreceğiz. Ee, veteriner kuşumuzun ishal olduğunu söyledi ve bize bir solüsyon verdi. beş ila yedi gün arasında onu kuşumuza e, uygulayacağız.
Aa, elimi tuttu.